Diğer kardeşlerimizin kanları, etleri orada hala.
Ergun, mikrofonları bir tık aşağı düşürür müsün?
Parçası bulunmayan kardeşlerimiz hala buralarda. Herkes cebinin derdine düşmüş. Bugün biz burada işçiler tarafından yalnız bırakıldık. Ben bunu istemiyordum. Biz bu yola beraber girdik. Bu yolu sonuna kadar beraber götürmek istiyorum. Benim kardeşim için mahkemede ben patlayacağını söyledi kardeşim dediğimde Yaşar denilen şahıs kalktı bana cevaben tehlikeliydi madem çıksaydı dedi. Çalışmasaydı dedi. Benim kardeşim insanlarla alay etti cahil işçi diye. İnsanları mahkeme salonunda tehdit etti. Parmağını salladı. Herkes düzgün konuşsun dedi. Ve hepsi her mahkemede iki kişi attılar, iki kişi attılar, iki kişi. Sadece otuz beş yıllık kamyon şoförüyüm diyen yalancı Hasan Ali Velioğlu, biz bildik bileli oranın müdürü olan, müdür alım satı alım atım işleriyle ilgilenen, ben kamyon şoförüyüm ısrarıyla bulunan adi insanlar, katil insanlar on üç Eylül'de onların da çıkacağına inanıyorum. Onları da çıkartacaklar. Biz bu, biz adalet istedik. Adalet istiyoruz. İşçiler, gariban işçiler, muhtaç işçiler, konuşamayan işçiler.